Alo. Askerden mi? Tamam, geliyorum. Amerika hangi ara bize savaş açtı? Neyse bir gideyim. Artık neyse bu silahı çıkartarım. Zamanı geldi. Onların işinden geçeceğim.
Ben ülkeyi koruyacağım.
Onlar bizi yenemez.
Bizi yenemez. Biz, biz onları yeneriz.
Çünkü biz
Türkiye'yiz. Korktular mı lan? Neyse, bunlar niye bize ateşlemiyorlar?
Ne oluyor lan? Ateş! Geri çekilin, geri çekilin! Bomba atın! Biz Türkiye'yiz, çok güçlüyüz.
Artık bu topraklar bizim.
Topraklarımızı kaptırmayız. Sadece Allah'tan korkarız. Biz Türk'üz. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Kestik.